Murat, Mecit, Cüneyt. Cüneyt'in iyi geçiyor Cüneyt. Dışarı çıkar Cüneyt. Cüneyt dışarı çıkarmalıydı Cüneyt orada. İyi bravo bravo bravo. Sadık. Sadık kaçıracak mı? Çok çok iyi oynuyor. Oo. Bulut, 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 Bulut. Çok iyi oynuyor bugün Bulut. Mecit, Metin, Melik gibi iyi isimler vardı bugün seyirciler. Bulut da bunları ekleyiverdi. Şimdi Serdar abi, Serdar abi, Serdar abi, Serdar abi de bugün iyiydi sayın izleyiciler. Serdar, Serdar, Bulut, Bulut köşeye vurdu. Bulut, Bulut attı gol. Bulut. Bulut'un golleri devam ediyor. Bulut. Şimdi Mecit. Cüneyt. Cüneyt. Metin. Çok o da iyi oynuyor bugün. Metin. Metin. Şimdi Ozan, Ozan, Ozan iyi koştu. Ozan, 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 Ozan ıskaladı. Ozan. Klas bir top oynadı. Ozan şimdi Ufuk. Ufuk, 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 Ufuk iyi pas. Ufuk. Burak. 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 Şimdi Melih. Melih. İlerle Melih'ten uzun bir pas. Serdar, Serdar, Serdar ortaya çevir, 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 Melih, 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 Melih şimdi Burak. Çok bir aynı gibi ama olmadı ve gol.
Bulut. Gerçekten iyi oynuyor sayın izleyiciler bugün. Ufuk, Ufuk, Ufuk ilerliyor. Ufuk, Ufuk, Ufuk var. İskender top kaleye paralel bir şekilde gidiyor. Ufuk aldı. Ufuk, Ufuk Sadık'a pas bekliyor. Ufuk Sadık. Sadık. Hmm, İskender, İskender, İskender. Top ve gol, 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 gol. Cüneyt. Şimdi Melih. Melih. Melih, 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 Melih. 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 Orada topu kaybetmedi. Şimdi Melih. Melih ilerliyor. Melih, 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 Melih. Melih, Melih. Top bakışlar arasında dışarı çıktı ve korner. Bulut. Bulut çok iyi bir pas. Bulut, Serdar, Serdar, Serdar. Son anda bir gol. <laughs> Çok iyi. <laughs> Sadık, Sadık hala oynuyor Sadık. Sadık ilerliyor. Sadık, Sadık çalımını attı. Sadık, Sadık ilerliyor. Sadık, Sadık, Sadık. Topu ayağından birazcık açtı. Ve top kaybı oluştu sonunda. Mecit arkada, Mecit. Çok iyi oynuyor bugün yine. Şimdi Ufuk, <laughs> Ufuk ıskaladı. Ufuk Ramazan kaçırdı. Ve Serdar, Serdar, Serdar. Yine iyi. Şimdi Cüneyt. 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 Cüneyt kötü oynuyor bugün seyirciler. Ramazan. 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 İskender aldı. İskender vurmayı deneyecek bence. İskender. İskender çalımını attı. Fake attı. Mecit. Etkisiz bir geç geldi.
Şimdi oyun dağıldı seyirciler.